Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle yeni tasarladığım abajuru paylaşacağım. Ama bu abajurun bir eksiği var. Henüz bir ismi yok maalesef. İşte gördüğünüz ürünler özel tasarım. Sizce bu abajurun adı ne olmalı? Sizler için bazı Türkçe ve İngilizce isim adayları hazırladım. Sizlerle hemen paylaşacağım. Ay ışığı, parıltı, nazende, huzur ışığı, sultan ışığı, moonlight, glow charm, velvet glow, royal beam, eternal light. Peki sizce hangisi bu abajura daha çok yakışıyor? Yorumlarda favori isminizi yazın. Hatta yeni bir öneri de getirebilirsiniz. Şimdi en çok oy alan isim bu abajurun yeni adı olacak. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda kazanan ismi açıklayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.